Oo, çok güzel.
Melisa yapma. Melisa yapma ya.
Yüksek, kim yüksek zıplayacak? Ben cadı. <laughs> Elma yer misin? Buraya gel, seni yakalayacağım. Buraya gel, seni yakalayacağım. <laughs> Yakalayacağım.
Bunları bir daha çek.
Ne oldu? Ne oldu? Denize mi gireceksin? Hadi bakalım. Oo, buz gibi. Melisa.
Benim tam istediğim gibi.
Öyle mi? Nasıl istiyordun?
Sağ.
Hadi gir. Oo. Buz gibi. <laughs> Aa, sezonu açtık. Buz gibi. Yani çok soğuk değil de. Biz alışamadık. Melisa gel. Koş. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Ya üşüme.
Melisa. Hadi yorumunu bekliyorum. Yorumunu. Yorumunu bekliyorum.
Yorum ne?
Nasıl yani? Güzel mi?
Güzel.
<laughs> Evet. Size yazı getirdik, yazı. Melisa. Hadi 1, 2, 3 atla. Atla, koş koş koş. <laughs> Çok eğlenceli değil mi? Melisa köpek balığı çıkmasın. Melisa köpek balığı. Oo, aferin sana. Melisa köpek balığı geliyor. Köpek balığı koş koş koş. <laughs> Şaka yaptım şaka. <laughs> Aa, tamam özür dilerim. Tamam. Hadi şaka.
Nasıl?
Şaka yaptım. Melisa ne yapıyorsun?
Kendimi gömmeye çalışıyorum.
Tamam niye alıyorsun?
Denize girmedik çünkü.
Girdin ya.
Ama biraz daha.
Seni gömmeye yardımcı olayım mı?
Ne?
Seni gömmeye.
Evet.
Şimdi bak sana dayı yardımcı olacak. Melisa'nın dayısı. Merhaba. <laughs>
Yoksa boğuluruz falan bizim başımıza kötü bir şeyler gelebilir.
Evet.
Az kaldı. Bu taraftan da yap.
Evet Melisa. Nasılsın? Bence biraz uzan kuma.
Yok.
Nasıl, keyfiniz nasıl?
Güzel.
Yoksa orada kurt mu var?
Yo, yo, yo. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Bak, elimde kumları ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın? Aa, yapma.
<laughs>
Üstün kumlandı kızım, yapma.
Biraz uyusam mı?
Uyu bakalım. Öyle mi? Oo, uyumadın mı?
Biraz üstüme şuralara da koyayım. Ya. Çıktı hep ya. Ağzıma da kum giydi. Sen attın ya. O yüzden ağzıma kum giydi.
Özür dilerim.
Keşke kovamı getirseydik ya.
Hangi kovayı? Asel. Asel. Merhaba.
Merhaba.
Nereye geldik biz?
Antalya.
Melisa nereye geldik?
Antalya mı döndürün?
Park çok güzelmiş.
Beni döndürün.
Binsene. Çok güzelmiş baksana.
Anne beni döndür.
Dönmüyor bu. O oturacak, ikiniz böyle oynayacaksınız.
Aa Melis.
Gel gel. Bekle. O dönmüyor. Dönüyor mu? Ha, dur bir dakika. Çok güzel.
Anne biraz daha çok hızlı.
Tamam.
Böyle döndür biraz.
Tamam.
Yani ben oturayım.
<laughs>
Beni döndürüyor.
Çok güzelmiş. Burası Düden Şelalesi'nin oradaki park. He?
Şu parayı alır mısın? Anne durdursana bir.
Tamam. Durdurdum. İnecek mi?
Ben de vereceğim.
Acayip döndürüyormuş bu başını.
Ya da ben Melisa'yla kalacağım.
Döndü mü başın?
Asel.
Hadi döndürün bizi. Hadi döndüreceğim.
Hadi döndürüyorum.
Ama çok hızlı döndürüyor.
Aşkım o normalde de öyle döner.
Tamam. <laughs> Merhaba.
Ay Melisa.
Melisa düşersin, düşersin.
Düşersin.
Ayağın kır, Allah korusun.
Su geliyor.
Evet.
O geliyor.
Gel şuraya çıkarayım seni.
Benim kızım nerede? Atraksiyon nerede şey var? O var değil mi kızım da? Melisa buraya el salla.
Ne yapacaksın?
Parkur.
Hadi bakalım.
Bakın köpek.
Evet.
Ölmüş galiba.
Ölmemiş, uyuyor ya. Güneşleniyor.
Melisa.
<laughs>
Melisa.
Haydi. Hadi. Bak 10 saniye, 5 dakika içinde bütün parkurları geçmen lazım. Melisa neredesin? Ha, oradaymış bak, bulamadım onu.
Hadi gel. Gel.
Çocuklar el sallayın buraya. Hadi hadi, kim kazanacak? Hadi kim kazanacak?
Ben yarışma yapmıyorum.
Hadi sırayla ama sırayla.
Hepimiz. Hayır.
Bekleyin. Ha Melisa bak sırayla. <laughs> Koş koş. Hadi koş.
2.
O neymiş? Hadi ondan geç.
Hayır.
Onun arası.
6.
Hadi Melisa.
Hayır bu öyle değilmiş.
Hadi Melisa.
Bu böyle sallanıyor mu ki?
Hadi parkurdan geç bakalım.
Daha yeni atladık parkuru değil mi?
Evet. Hadi bunun arasından geçmen lazım.
Çıkacağım.
Hadi çık. Ama sen onu tamamlamadın. Ondan geçmen lazım arasından. Hadi baştan.
Tamam hadi. Yuvarlaktan bir tane daha ayağım.
Aa, evet. Şimdi tamamladın Melisa. Buradan da geç. Evet. Hadi geç, koş koş koş. Koş koş koş. Ay kafan acıdı mı? Dikkat etmen lazım. Koş koş. Melisa buradan gel. Tabii sakat etmeden kendinizi.
Melisa beni duydun
Evet. Hadi buradan Melisa çabuk ol. Evet. Melisa çok güzel geliyor. Merhaba. Dikkatini dağıtmaya çalışıyoruz ama çok ısrarla geçmeye çalışıyor. Evet. Buradan da böyle buradan inecek. Çok güzel. Yavaş.
Evet, Melisa tamamladı. Tamamladı Melisa, tekrar gidecek şimdi oradan kaymaya. Koş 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 koş. Koş Melisa. Melisa yukarıdan kay. Melisa buradan kay. Bir daha kay. Ha, oradan mı geleceksin? Koş. Dikkat et kızım. Koş. Bekle bekle bekle. Haydi Melisa. Evet. Kazandı Melisa. Alkışlar olsun. Hadi koş. Ama orada büyükler var. Bekleyin.
Hadi anne.
Hadi binin kızlar.
Ama inecek yok. İnecek yok. Hadi. Gerçekten zıplarım.
İncisi oturacak mısınız?
Ben zıplarım. Yok. Ben tırmanacağım.
Sıkı tutunun.
Ben istemiyorum.
Kim döndürecek?
Tırmanmak falan.
Ben mi döndüreyim?
Bizimkiler
Annemin oğlu nerede?
Melisa çıkma oralara. Melisa ayağını acıtacaksın.
Çok hızlı.
Burada bir tane maymuncuk var. Maymun. Maymun. <laughs>
Bu çok yavaş dost.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Hadi salla. Hadi. Hadi sallarsın.